Valla şunu çok net söylüyorum. Ee, biz Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar neyse, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemesinin aldığı karar neyse o kararın uygulanmasına taraftarız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararın taraflı olduğuna, sadece bu Selahattin Demirtaş olayıyla demiyorum ama bakın, genele yayıyorum bunu. Ee, biz onların çok sağlıklı bir karar aldığına inanmıyoruz. Yani geçmiş dönemde Yeniden Refah Partisi de kapatılmıştı. Biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Sayın Merhum Erbakan Hocamız başvurduğu zaman verilen karar mevcut Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar doğrudur, onaylamıştı onu. Şimdi bunda böyle bir karar verilmiştir. Bu karar verilmişse Anayasa Mahkemesi e, buna e, evet dediyse bizim için bir sorun yoktur. Bizim şu anda bu ülkede bunlardan önce o kadar çok sorunlar var ki yani buraya gelene kadar hukuki olarak da çok sorunlar var, boşluklar var. Ekonomik olarak da, gayri ahlaki kanunlar ve yayınlar olarak da yani bu sosyoekonomik, kültürel olarak bu ülkede yapılması gereken o kadar şeyler var ki bence bir an önce buraya dokunulması gerektiğini söylüyorum. Biz ittifaka girdiğimiz zaman da otuz maddede bunları belirttik. Ahlaki yayınlarla ilgili, ekonomiyle ilgili, tarım ve hayvancılığı canlandırmayla ilgili. Şu anda İlyas Bey kardeşim, ekonomik olarak şu insanımız çok büyük bir sıkıntı içerisinde. Gerçekten akşam yapamıyor. Gündüz sabah kalkıp akşam yapamıyor. Akşam eve ekmek getirecek durumda değil. İnsanlar sokakta gezemiyorlar, borç isteniyor. Yani çok farklı bir durumlar var. İnşallah bunlar düzelmesi için de biz de siyasetimizi bu yönde yapıyoruz.
Şimdi Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı konusunda zaten kamuoyunda bildiği bir gerçek var. Önceki günlerde de K K T C'nin kuruluş yıl dönümüydü. İşte Sayın Bahçeli'nin Türkiye'nin seksen ikinci vilayeti yapalım Kıbrıs'ı diye bir ifadesi vardı. Sizce K K T C tatı, tanıtılmalı mı, tanınmalı mı, yoksa Türkiye'ye mi katılmalı?
Yani Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti